Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün benim güzel köpeğim Aşkar'la bir bugün geçireceğiz yani. Onu geçirmeklerini denemez de tanıtacağız yani. Sizin nasıl o bu köpeğin ne özellikleri var, ne kadar büyüyor. Bu erkek bir köpek yani. Dişi bizde daha çok var yani. İki tane dişimiz var. O yüzden
Ne iş yapıyor bu köpekler?
bu köpekler çoban köpeği. Çocukla çocuğunuz varsa hiçbir şey yapmıyor çocuğa. Arabilirsiniz kesinlikle. Yalnız bile bırakabilirsiniz. O kadar çocuk sever bir hayvan.
Hırsızlara karşı nasıl?
Hırsızlara karşı agresif. Çok saldırıyor.
Peki kurtlara karşı?
O da çok agresif. Bayağı güçlü bir köpek. Çoban, çoban yapıp da bu kendiniz kurtlarda korunamıyorsanız bu köpeği tavsiye ederim size.
Bu köpek nereden geldi sana?
Sivas'tan.
Hmm. Annesi babası ta- biliyor musun bu köpeğin annesini babasını?
Hayır.
Kum Dermanlı ada.
Kum ve he?
Dermanlı ada.
Bu köpeği yavruluktan kim büyüttü?
Biz.
Evet, annesini babasını da biliyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Pati iste.
Ha?
Patisini iste.
Pati, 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 pati ver. Pati, pati ver, pati, pati, pati lan.
Kal, kaldır tut da.
Heh. Bakın arkadaşlar, pati. Hmm, çok güzel. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün benim güzel köpeğim Aşkar'la bir bugün geçireceğiz yani. Onu geçirmeklerini denemez de tanıtacağız yani. Sizin nasıl o bu köpeğin ne özellikleri var, ne kadar büyüyor. Bu erkek bir köpek yani. Dişi bizde daha çok var yani. İki tane dişimiz var. O yüzden
Ne iş yapıyor bu köpekler?
bu köpekler çoban köpeği.
Çocukla çocuğunuz varsa hiçbir şey yapmıyor çocuğa. Alabilirsiniz kesinlikle. Yalnız bile bırakabilirsiniz. O kadar çocuk sever bir hayvan.
Hırsızlara karşı nasıl?
Hırsızlara karşı agresif. Çok saldırıyor.
Peki kurtlara karşı?
O da çok agresif. Bayağı güçlü bir köpek. Çoban, çoban yapıp da bu kendiniz kurtlarda korunamıyorsanız bu köpeği tavsiye ederim size.
Bu köpek nereden geldi sana?
Sivas'tan.
Hmm. Annesi babası ta, biliyor musun bu köpeğin annesini babasını?
Hayır.
Kum Dermanlı ada.
Kum ve he?
Dermanlı ada.
Bu köpeği yavruluktan kim büyüttü?
Biz.
Evet, annesini babasını da biliyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Pati iste.
Ha?
Patisini iste.
Pati, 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 pati ver. Pati, pati ver, pati, pati, pati lan.
Kal, kaldır, tut da.
Heh. Bakın arkadaşlar, pati. Hmm, çok güzel.